Merhaba arkadaşlar. Bugün sokakta insanlara ilişkiler hakkında sorular soracağım. Bugünkü konuğum İrem. Hoş geldin. İrem, sence sosyal medyadan tanışmak mı yoksa yüz yüze sosyal ortam mesela sosyal ortamdan tanışmak, kurs olur veya başka bir yer olur. Tanışmayı mı doğru buluyorsun, sağlıklı buluyorsun kendi açından?
Yüz yüze konuştuktan sonra
Evet. Evet. Yani sosyal medyada çünkü fotoğrafta göründüğü gibi olmayabiliyor veya senin hakkında olumsuz bir şey söylüyor. Seni bu rahatsız eder bence. Ama yüz yüze tanıştığın onun sesinden etkilenirsin, özgüveninden etkilenirsin. Daha sağlıklı olur ve görürsün hani fotoğraftaki gibi. Hani birebir aynı olduğu için, face to face olduğu için gördüğün kişi olduğu için hani bir pozitif enerji alırsın. Bu konuda hemfikiriz yani.
Evet.
Ve ilişkin de bitti bu arada. Ha, sen bence güveni önemsiyor gibisin. Hani ilişkide sence en önemli üç şey güven. Başka ne olabilir onun dışında? Evet.
Sonra kız arkadaşın olması.
Hı hı. Evet. Hı hı. Yani sadece ben. <laughs> Evet. Peki güvenirsen olabilir mi mesela kız arkadaşı? Bildiğin mesela çevresinden sen de tanışmışsındır. Ha, o zaman mantıklı olan da bu yani. Hani o da bilse mesela senin bir kankan olsa bayağıdır ama böyle takıl. O da saygı duyuyor. Hani karşılıklı saygı önemli bence. Anlayış falan. Evet, katıldığın için teşekkür ediyorum. Röportaj bu kadar.